Gel aracın içinde çek kardeşim, gel aracın içinde çek. Öyle aracın içinde şimdi olmaz. Demin yaptığınız artistlikler aynı sözleri söyleyin hadi. Söyleyin. Seni niye gözaltına aldılar kardeşim? Sana vurdu mular kardeşim? Sana vurdu mular? He? Sana vurdu mular? Bak burada ne var? Bak burada ne var? Bir daha söyle bakayım sen o lafı bir daha söyle.
Kimliğini. Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Vermiyorum kardeşim. Sen kendini ne sanıyorsun?
He? Ne sanıyorsun sen?
He? Sen kendini ne sanıyorsun?
Kimliğini ver diyorsa kimliğini vereceksin.
Sen kendini ne sanıyorsun? O kimliği bana geri ver kardeşim. Sarı basın kartı. O kimliği bana geri vereceksin.
Tamam kardeşim bir ara.
Tamam. GBT'ni yap, geri GBT'ni yap, kimliğimi bana geri vereceksin.
Tamam öyle yapacağız.
Öyle bir şey yok.
Senin kimliğini eve götürecek halimiz yok.
Sen bana lan diye de hitap edemezsin, tamam mı?
Ya sen burada
Burada sen beni uzaklaştıramazsın.
sen kendini ne sanıyorsun? Duyunca durmayacaksın.
Sen bana lan diyemezsin. Ben burada ne olduğunu öğrenmeye çalışıyorum, tamam mı?
Sen sabahtan beri polise niye karşı geliyorsun?
Sen bana tekme de atamazsın.
Polise niye karşı geliyorsun?
Sen geldin biraz önce tekme attın, tamam mı?
Burada ne olduğu belli. Kimsenin sana bir şey yaptığı yok.
Ben burada öğrenmeye çalışıyorum, sen küfür ediyorsun. Sen küfür ediyorsun. Sen öyle bir şey yapamazsın kardeşim. Kimliğimi verin hemen.
Bak bana emirli emirli konuşma. Bana emirli emirli konuşma.
Ben sana emir koyayım. Sen elini tutma, tamam mı? Elin ayağını indir. Senin karşıda çocuğun yok.
Buraya yıktılar beni. Üzerime ondan sonra 2-3 kişiler, yani 5-6 kişi falan vardı.
Kaç kişilerdi?
Sivil, hepsi sivildi.
Hepsi sivil.
Kelepçe vurdular. Telefonum düştü. Cebimden eşyalarım düştü işte.
Sen abi?
Bu şu yoldan geliyordum yukarıya.
Aha.
Gazeteye girecektim. Tam şuradan bu taraftan geçecektim. İş yerime geliyordum. Bu yürüyüş yolu var buradan. Buraya kadar yürüdüm. Oradan iki kişi sivil. Karanlıktı, göremedim. Aniden önüme çıktılar. Polis falan olduklarını bana söylemediler. Zaten polis bir tipi de yoktu arkadaşların. Birden saldırdılar zaten 2-3 saniye içerisinde ne olduğunu anlayamadım. İş yerime 2-3 adım vardı zaten içeriye girmeme. Hırsız zannettim, kapkaççı zannettim. Adamlar provokasyon yaptıklarını zannederek kendimi orada sığınmak için atmak istedim içeriye. Kendimi yerde buldum. Yerde bayağı bir hırpaladılar, boğdular. Ellerime kelepçe vurdular. Çalışanım ben, burada çalışanım dedim. Anlatamadım derdimi. Küfür etti bir tanesi. Boğazımı sıktı. Bayağı bir ağrılarım var, sızılarım var şu anda burada.
Boğazını neden sıktılar?
Birisi boğazımı,
Bağırmıyorsun diye mi?
yani nefesimi kesti. O anda sonra bıraktı tekrar.
Hı hı.
Daha sonradan kalabalık oldular, yani iyice başıma toplandılar. Ellerimi kelepçeledip götürdüler, ileride bir yerde bir araçta kontrol ettiler kimliğimi. Bir şeyin yokmuş dediler. İşte kaçtığın için seni böyle yaptık, bu şekilde darp ettik dediler.
Dilediler mi?
Hiçbir özür falan dilemediler. Hatta dedim beni dedim niye bu hale soktunuz? Ben hani suçlu olsam zoruma gitmezdi bu. Ama benim hiç hayatımda böyle bir olumsuz bir durumum olmadı. Kimseye karşı hiç özür falan dilemediler. Ya, küfür ettiniz dedim bana. Dediler hayır küfür etmediniz. Bir tanesi bildiğin yere şikayet et dedi.